Her defasında 8-10 kilo alıyorum. Rejim yapabiliyorum yani. Ama geri alıyorum. Veriyorum, alıyorum. Hayat boyu rejimde olacak iş mi yani? Ne yapmam lazım?
Ben böyle bar köşelerinde bedavaya tavsiye verecek bir diyetisyene mi benziyorum?
O zaman sizden randevu alayım.
Maalesef hiç boş vaktim yok.
O zaman ben...
Heh, onu güzel düşündün işte. Şimdi anlaştık, sen git. Neredesin?
Hah, ne anlatıyordum? Şimdi ben denge insanıyım. Yani hayatımda denge olmazsa olmazım benim. İş yerindeki denge bozuldu. Leyla da evdeki dengeyi bozdu sağ olsun. Şu anda boşluktayım. Uzay boşluğunda bir gezegen gibiyim adeta.
Boşanıyorsunuz yani. Ha.
Hayır. Ağzından yel alsın. Öyle bir şey yok.
Okey.
Ama
Evet.
sadece yatakları ayırdık. Sonra dedi ki katları ayıralım. Katları da ayırdık.
Evet.
Ulan daha dedim daha ne ayıralım dedi. Daha dedim ortadan ikiye mi ayrılalım dedim artık yani. Acaba diyorum ki sen mi konuşsan?
Ne gibi? Ne diyeyim ben senin karına?
Ne bileyim. Hani böyle evlilik çok güzel bir şeydir. Bir yastıkta 40 yıl, el ele kol kola, çocuk evliliği. Kime ne anlatıyorum be? Buz gibi dinliyorsun, nötrsün gerçekten. Şirin duvara konuşuyorum şu anda. Birazcık empati be, biraz ya sempati beklemiyorum da empati senin için de çok iyi olur ama nerede sende o empati?
Arkadaşlar ne haber?
Ha, hoş geldin abi.
Hoş geldin.
Ne oldu ya bugün klinikte? Olanlara benim çok canım sıkıldı da yoğunluktan konuşamadım da kimseyle, bir anlatsanıza bana.
Klinikte o kadar yoğun bir gerginlik var ki daha fazlasına katlanamayacağım için bugün bir danışana gereksiz iyi davrandım. Öyle düşün, o haldeyiz.
İyi davrandım.
Ben sana şöyle izah edeyim. Her şey Efsun'un kliniğe gelmesiyle başladı.
Vay arkadaş ya. Neler olmuş klinikte?
Çok sıkıldım. Emir'i etik kurula çıkaracakmış diyorlar.
Bak onu ben de duydum. O etik kurulu olayı olursa gerçekten çok zor duruma düşeriz. Aa, Mete değil mi o ya? O niye bizden ayrı oturuyor? Mete! Mete! Niye? Gel buraya.
Gelsene.
Gel.
Emir ameliyat hemşiresini çalmış. Kimseyle konuşmuyor.
Duyguyu mu çalmış? Nasıl ikna etmiş?
Bu mu yani mevzumuz? Duyguyu mu çalmışmış? Bu mu? Şirket karpuz gibi ikiye ayrıldı diyorum sana. İki tane cephe olduk. Bir kısmı orada oturuyor, bir kısmı burada oturuyor. Hadi buyur, bak buyur işte.
Ne oldu?
Binnur da gitti oraya oturdu. Demek ki karşı cephede o da var.
Sırt tüylerim diken diken oluyor benim Binnur'u görünce.
Hoş geldin.
Ah, ne haber Sarp Bey?
İyi. Ne vereyim sana, ne istersin?
Soda. Burcu'ya bakmıştım. Yok mu?
Bilmiyorum, geç geleceğini söyledi.
Hı.
Sen tek mi geldin?
Efsun gelecek mi bilmiyorum.
Ben ondan bahsetmemiştim de.
Hı.
Ben senin sodanı getireyim.
Sade. Siz içmiyor musunuz?
<laughs> Görmemişim. <laughs> Aa, bizimkiler.
Binnur da geldiğine göre Efsun'un gelmesi yakındır. Biliyorsunuz onlar birlikte hareket ediyorlar.
Emir'in olduğu yere gelmeye cesaret edemez artık o.
Birbirlerini boğacak bunlar yakında.
Boğacaklar ne, birbirlerini parçalayacaklar bunlar. Vallahi ondan korkuyorum.
Hay Allah ya.
Bir dakika. Onlar birlikte geldiler şu anda. Şu anda birlikte mekana girdiler.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar gayet sakin geldiler oturdular. Bence hiç karışmayalım.
Öyle mi oluyor?
E tabii belki bir orta yol bulurlar.
Aa. Aa, Emir'in kardeşi değil mi o ya? Yanındaki kız kim acaba?
Kızı bilmiyorum da bunlar double date yapıyorlar herhalde. He?
Yok artık bir de nişan yapsınlar istiyorsan.
Aslında kliniğin geleceği açısından en doğru şey evlenmeleri. İkisi de ortak. Mantık evliliği. Böyle bir şey değil mi mantık evliliği? Çok mantıklı.
Ya niye buraya geldik yemeğe?
Açlıktan ağlıyordunuz. Ne oldu? Beğenemedin mi?
Abi babamla sen konuşur musun şu kaza meselesini? Ben gidemem eve.
Nasıl yaptıysan açıklarsın kendin. Beni karıştırma.
Sağ ol ya.
Ya Efsun abla, sen de teyzeme bahsetmesen olur mu?
Her şeyi tek tek anlatacaksın, tamam mı? Öyle gizli kapaklı iş çevirmek yok.
Efsun ablan da hiç sevmez gizli kapaklı işleri.
Emir abiniz de hiç sevmez. Hiç yapmaz öyle şeyler. O yüzden siz bizi örnek alın. İdeal yetişkinler, ideal ortaklar. Değil mi ortak?
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Neyse size afiyet olsun, ben aç değilim. Ha bak kardeşim, hesabı bana yazarsın.
Burcu. Burcu sen burada...
Ben şey alırım. Ben bir ızgara tavukla gazoz alayım. <laughs>
Tatlı ne alırsınız hanımefendi? Servis açalım isterseniz. Ne oluyor burada?
Teyze sen bir gelsene, bir gel. Konuşalım biz şurada.
Bir şey yok, bir şey yok hadi.
Gel gel.
O zaman siz karar verin. Ben yine gelirim.
Ay en pahalı ne var burada? Abin ödeyecekmiş ya.
Ya abi gibi abi.
Ay, evet şimdi ne desen haklısın. Bayağı gıcık. Ama boş ver be, ne olacak abin? Aslan atılmaz, taslan satılmaz değil mi? Kalk bir dikel ya, bir kendine gel. Aa, dik otur. Ne yiyelim? Dürüm yiyelim mi?
Olur.
Antep dürüm. Ben tarif ederim, onlar yapar zaten. Nereden bilecek bunlar? <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.